Ey oğul, vasiyetimdir sana. Asla Allah'a şirk koşma. Resulullah'ın izinden ayrılma. Tek başına kalsan da mücadeleden yılma. İspatlanmış hainlerle oturup kalkma. Vatanı satandan adam olmaz asla. Adamlığın cinsiyeti yoktur, haberin ola. Nene hatunları, şerife bacıları asla unutma. Kur'an hürmetine üç kıtaya hakim olan, o ecdadımız Osmanlı'dan bize emanet bırakılan, İslam aleminin son kalesi diye vasıflanan, ey oğul, işte o canım vatan, bizim vatan. Her karış toprağı şehit kanıyla sulanan, dini, bayrağı için tankın önüne yatan, lügatında zerre korku bulunmayan, ey oğul, Osmanlı'nın torunudur ancak bunları yapan. Gelecek nesiller için canını ortaya koyan, bu vatanın içmiştir kesin şifalı suyundan. Ta soyu Osmanlı'ya dayanan, ey oğul, yoktur bizden daha yürekli olan. Hiç gördün mü Sultan Fatih gibi komutan, Ayasofya'nın Kabe'ye dönmesine vesile olan, Haliç'e gemileri nasıl indirdi karadan? Ey oğul, olmaktır tek derdi Resulullah'ın övdüğü komutan. Bu vatanı dişiyle tırnağıyla kazanan, Resulullah'ın izinden zerre ayrılmayan, bütün dünyaya İslam'ın adaletini yayan, ey oğul, iki çadırdan üç kıtaya hükümdar olan. Yine üç kıtaya hakim olmak istiyorsan, ayrılma ecdadın gittiği yoldan. O zaman yardım eder yine alemlerin sahibi yüce Yaradan. Unutma oğul, kurtuluşa erer hakkı hakim kılmaya çalışan. Dünyada Allah'tan başka bir şeyden korkmayan, patates soğanla alınmadı ki patates soğanla satılsın bu vatan. Gözümüzün nuru, başımızın tacıdır bu vatan. Ey oğul, yalan dünyanın cennetidir bizim vatan. Bütün dünyanın dilinde olan, mazluma mağdura kucak açan, zalimlerin korkulu rüyası olan, ey oğul, işte o dillerdeki bizim vatan.
Git Afrika'ya sor, size kim yardım yapan? Doğu Türkistan'a sor, sizi kimdir bağrına basan? Filistin'e sor, sizi kim kurtaracak bu durumdan? Ey oğul, işte o vatan, bize emanet edilen vatan. Topla, tüfekle, savaşla kazanılmayan, yedi düvelle bile aynı anda çarpışan, toprağı buram buram cennet kokan, ey oğul, işte o vatan bizim vatan. Şehitlik mertebesi için birbiriyle yarışan, yemek yerine şekerli su ile bu vatanı koruyan, duysalardı 5 kuruşa vatanı satıyorlar şu an, haram olsun derlerdi sizin rahatınız için verilen onca can. Öğretmezsen çocuğuna nasıl kuruldu bu vatan? Tanıtmazsan kimlerdi dünyayı bir mektupla sallayan? Abdestsiz toprağa şehit kanı var diye basmayan sultan, davacı olur o zaman senden bu vatan için canını ortaya koyan. Onca yiğit geçti anadan, babadan, yardan. Helallik iste o gencecik şehit olanın geride kalanlarından. Ahirette yoksa kurtaramazsın iki elini yakandan. Sen dinini rahat yaşa diye geçtiler o güzelim canlarından. Bir bacımızın başörtüsüne değdi gavurun eli. İşte tam da onun için mücadele verilmişti. Sütçü İmam görseydi şimdiki hali bilmem hakkını helal eder miydi? Derdi ki onca yapılan mücadele, verilen can bunun için miydi? Ya İskilipli Atıf Hoca'yı bilir misin niye idam edildi? Giymedi gavurun hoterini, o sünneti tercih etti. Zamanında zorla giydirilmek istenilen moda oldu şimdi. Bir görse can verdiği mücadele ne halde şimdi.